Yediğini al ye. Turgut orada yiyemiyor.
Gidin.
Al, iç.
Gidin dedim size. Gidin dedim.
Sıla ne oldu?
Çok kötü bir kabus gördüm.
Tamam Sıla. Geçti. Bak yanındayım ben. Sadece bir rüyaydı.
Çok korktum. Çok korktum.
Söyle bakalım. Benim cesur karımı korkutan neymiş?
Rüyamda Turgut'un karısıyla çocuğunu gördüm. Bana ekmekle su getiriyorlardı. Üstüme üstüme geliyorlardı. Bunu Turgut yolladı.
Tamam Sıla. Yarın ilk işim onları buradan göndermek olacak.
Yapma Boran. Bir daha benim yüzümden zor durumda kalmasın.